Evet arkadaşlar, bugün size flakondan ilaç çekmeyi anlatacağım. İlk olarak ellerimi yıkadım ve eldivenlerimi giydim. Şimdi başlayalım. İlk olarak flakon ilaçların genelde kenarlarında zaten sulandırma suları olur toz halinde oldukları için. Ve o yanlarında bulunan su ile sulandırırız. Eğer yoksa izotonikle de sulandırabiliriz. Ardından başlayalım. İlk olarak metal parçayı kaldırmam gerekiyor. Benim flakonumda metal bir parça bulunmadığı için alkollü veya batikonlu bir pamukla siliyorum. Sildikten sonra flakonumu kenara bırakıyorum ve iğnemi açıyorum. İğnemi açarken sterilliğini bozmamaya dikkat ediyorum. Enjektörümü açtım ve şimdi iğnemi çıkarıyorum. Eğer ilacım sıvı halde değilse bunu sulandırmam gerekiyor. Sulandırırken de aynı şekilde yanındaki suyu içine enjekte ediyorum. Sallıyorum. Enjekte ettikten sonra sallıyorum ki içinde ilaç parçacıkları ve partikülleri kalmasın. Kenarlarını iyice kontrol ediyorum ilaç kalmasın diye. Ardından ilacımı çekeceğim. Şimdi ilacımı çekmek için ilk olarak birazcık hava çekiyorum enjektörüme. Bunu içine sapladığımda enjektörümdeki havayı flakonun içine vereceğim ve bu şekilde ilacımı daha kolay çekmiş olacağım. Flakonumu iki parmağımın arasına alıp iğnemi içine batırıyorum. Batırdıktan sonra içinde havayı veriyorum. Ve şimdi ilacımı çekiyorum. İlacımı çekerken içinde ilaç kalmamasına özen gösteriyorum. Çektikten sonra iğnemi çıkarıyorum. Flakonumu düz bir zemine koyuyorum. Ardından iğne koruyucumu takmam gerekiyor. İğne koruyucumu böyle takmıyorum. Böyle taktığımda etrafından elime batırma riskim çok fazla. Bu yüzden düz bir zemine koyuyorum ve iğne koruyucumu takıyorum. Eğer iğnem elime temas ettiyse, elime battıysa veyahut başka bir yere temas ettiyse bunu hastama uygulamıyorum. Çünkü bunu hastama uygulamak ona enfeksiyon taşımak olur. Bu kadar.